Bugünkü temel konumuz şu. İnanan bir insan olaraktan ne yapmalıyım? Doğru yapana doğru, yanlış yapana yanlış mı yapmalıyım? Yoksa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın takip etmiş olduğu bir yol var. Emanete ihanet etmemek. Hava da biraz soğuk, ufak bir ateş yakmamız gerekiyor. İman ile emanet aynı kökten gelir. Emin olmak kökünden. Ve bugün işleyeceğimiz konunun temelinde bir Müslüman emanete nasıl davranmalı? Emanet mala olan duyarlılık, hassasiyet mi? Emanet Allah'a vermiş olduğumuz söz mü? Bunları tek tek işleyeceğiz. Emanet çok derin bir konu. Bugünkü Müslümanların yaşamış olduğu problemlerin en temelinde bulunan sıkıntı diyebilirim. Çünkü biz emanete ihanet etme noktasında maalesef bazen haddi aşıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bunlarla alakalı ne öğretmiş? Bunu işleyeceğiz. Temel konumuz şu. İnanan bir insan olaraktan ben istediğimi yapabilir miyim? Dine yardımcı olan bir adam ufak bir yanlışta bulundu. Ona hemen yanlış mı yapmalıyım? Doğru yapan bir adam dinin azılı düşmanı. Bana da ufak tefek faydaları var. Ona da direkt her şeyde doğru mu yapmalıyım? Dine yanlış yapmasına rağmen. Temel konumuz bu. Yani yaşarken bir ölçüyü çizmemiz lazım. İmanı belli oranlarda muhafaza edebilmek adına bir emanet var bize verilen. Mesela yaşam bir emanet. Bunu muhafaza etmem lazım. Meclisler bize bir emanet. Bunu muhafaza etmem lazım. Bu noktalarda bir çerçeve çizmemiz lazım. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanı emanet olarak görmüş. Peki bu emanet olarak görmüş olduğu imanı muhafaza etmek adına en azılı düşmanlarının yanına defalarca gitmiş mi? Bir rivayette kaç diyor Hasan? yüz, bir rivayette iki yüzden fazla diyor. Ebu Cehil'in yanına gitti. Ebu Leheb'in yanına gitmiş. Kureyş'in içindeki o müşriklerin ulularının yanına gitmiş o zamanki. Değil mi? Söz sahibi olanların yanına gitmiş. Niye? Çünkü imanı emanet bilmiş, tebliğ emanet bilmiş. O yüzden onların yanına defalarca gitmiş. Bir hadisle başlayacağım konuya. Münafığın diyor üç alameti var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Yalan söyler. Üçüncüsü bugünkü temel konumuz emanete ihanet eder. Emanet aklınıza ne geliyorsa dünyada verilen nimetlerin birçoğu bize emanet. İşte hadis-i şerif var biliyoruz. Kadınlar size Allah'ın emanetidir diyor. Aynı zamanda zaman bize Allah'ın emaneti mi? Sıhhat bize Allah'ın emaneti mi? Vermiş olduğu varlık, maddi ve manevi alemde. Mesela şu an konuşabilmem bir emanet. Buna ihanet etmemem lazım. Yani aslında şu asrın insanının baktığı şey temelde ne Hasan? Maddi şeyler. Para, pul bize emanet olarak geliyor. Yani Hasan bana bir telefon verdi. O benim emanetim. Hayır. Hasan bana bazı şeyler anlattı. O benim emanetim. Sırrı saklamam lazım. Ya düşünün bak. Sırrı muhafaza etmek bile emanete riayet etmek. Şimdi biz bu noktaları maalesef ama maalesef doğru değerlendirmediğimizden İslam'ı hep anlatıyoruz ya, namaz kılmak, oruç tutmak, sadaka vermek gibi gördüğümüzden imanı da böyle görüyoruz. Halbuki imanın temelleri var, manevi temelleri. Daha önce işlemiş olduğumuz derslerde de bunu parça parça anlattık. Bugün emanete ihanet etmemek noktasını işleyeceğiz. İman ile emanet aynı kökten geliyor, yine söyleyeyim. Emin olmak kökünden. Bir hadis daha var, onunla devam edelim. Emanete riayet etmeyenin imanı, vefa göstermeyenin de dini yoktur diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Biz şimdi bugün ahde vefa noktasını değerlendirsek facia. Ya önceden Anadolu'da bir söz var. Tuzumuz ekmeğimiz var derdi adam. Biriyle bir problem yaşasa bile onun hayırlarını görürdü. Ya benim bu adamla bir sürü tuzum ekmeğim var. Bana bir sürü hayrı oldu. Ufak bir hatası olur der. Onun vermiş olduğu sırları muhafaza ederdi. Onun arkasından konuşmazdı. E şimdi aynı zamanda bu bir emanet. Emanete de otomatik riayet etmiş oluyorsun bunu muhafaza ettiğinde. Ama biz bugünün insanı olaraktan ne yapıyoruz? En ufak bir hatada çiz, sil, arkasından kötü konuş. Onunla alakalı bütün hayırlarını reddet yani, buna dönüşüyor. Bu bir facia. Zaten iki milyar insanız. Bu konuda bir temsil yapamadığımızdan, liyakat sergileyemediğimizden, adalet sergileyemediğimizden emanete ihanet ediyoruz maalesef. E bu noktada da tokat diyoruz. Bir avuç İsrail iki milyar Müslümanın gözü önünde Filistin'e neler yapıyor işte. Bu neyden dolayı yani? Bizatihi Gazze'nin güçsüz olması mı, Yahudilerin güçlü olması mı? Hayır. Bizim emanet noktasına sahip çıkamamamız. Emanet üç şekilde anlatılabilir. Ehliyet, liyakat ve adaletle anlatılabilir. Temel kolon emanet, onun üç tane ayağı var. Ehliyet, liyakat ve adalet. Yani bu bahsetmiş olduğum sözünde durma, zamanı iyi kullanma, insanlarla ilişkilerini iyi ayarlama, tebliği güzel yapma, bunlar da emanetin kolları ama üç şekilde ehliyet, liyakat ve adaletle anlaşılabilir. Emanet aynı zamanda insanda heyecanı diri tutar. Mesela düşünsene, Allah'ın sende emaneti var. Kainatın yaratıcısı sana benlik diye bir emanet vermiş. Bunu doğru kullanmalısın. Hani onu temelde nasıl anlatıyorduk? Ben bu evi yönetiyorsam, bu evin ihtiyaçlarını gideriyorsam Allah da kainatınkini gideriyor. Bu neydi? En iyi doğru kullanmaktı. Şimdi biz bunu hissedersek aynı zamanda sözümüzde dururuz. İnsanlarla ilişkilerimizi doğru ayarlarız. Kime, nerede, ne yapacağımızı doğru biliriz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde bakın. Hayatımızda olan birçok şey onun sünnetinde yok. Onun sünnetinde olan birçok şey de bizim hayatımızda yok maalesef. Bu konularda eksiyiz, doğru mu Serhat? Emanet ve hıyanet birbirine iki zıt kutuptur. Bunların birisi varsa insanda diğeri olma ihtimali çok düşüktür. Ve Kur'an'da altı tane ayette emanet geçiyor. Daha yeni bahsettiğimiz konunun başında biz emaneti dağlara, taşlara ne yaptık? Teklif ettik. Onlar kabul etmedi. İnsan kabul etti diyor. Bu ayetin bir tanesi. Çok şiddetli bir uyarı var. Buna dikkat etmek lazım. Emanete riayet etmemek nifaka işaret. Nifak kimin alameti? Münafığın alameti değil mi? Kafirden daha şiddet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'deki on senelik döneminde en çok uğraştıranlar kimdi? Müşrikler miydi? Hayır, münafıklardı.
Hemen mümin gibi görünüp kafir gibi yaşayanlar. Şimdi demek ki bizim de iç dünyamızda emanete ihanet ettiğimiz yerler varsa bizde de bunların ufak ufak hastalık cihetiyle belirtileri başlamış oluyor. Çok dikkat etmemiz lazım. Mesela işi ehline vermemek emanete ihanet etmek. Layık olmayanları layıkmış gibi bir yerlere koymak liyakata ne oluyor? Otomatik ihanet etmiş oluyorsun. Doğrudan da aslında bir cihette emanete ihanet etmiş oluyorsun. Yani şimdi örnek veriyorum Serhat, sen büyük bir şirkette yöneticisin. Hasan da senin kuzenin. Sadece kuzenin olduğu için onu o şirkete alırsan emanete ihanet etmiş oluyorsun. Maalesef günümüzde çok fazla olan şeyler. Fark etmiyor yani, böyle aklınıza bir şey getirmeyin. Bir grubu getirmeyin, bir cemiyeti getirmeyin ama var yani bunlar. Emanete ihanet ediyoruz. Allah'ın bize vermiş olduğu şeyleri suistimal ediyoruz. Yani bak başta okuduğum ayet, sonraki hadisler insana nifak alameti diyor ya, daha ne olacak yani? Yani sen oturduğun yerden aslında çok iyi bir Müslüman olduğunu düşünüyorsun ama emanete ihanet ettiğinde otomatik bahsettiğim emanet, liyakat, adalet, sözünde durmak, kadınlara güzel davranmak vesaire vesaire vesaire. Ümmetin selameti için mücadele etmek, uykundan kısmak, bunlar da otomatik emanete riayet etmek oluyor aslında. Şimdi çok önemli bir şey anlatacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicrete çıkmadan evvel biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir'le sözleşiyorlar. Tam hicrete çıkacakları an Ebu Cehil ve avaneleri diyorlar ki biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bugün öldürelim. O an Kureyş'te bulunan on iki tane eli kılıç tutan, iyi kılıç sallayan adamı alıyorlar. O adamlarla birlikte diyorlar ki bunların hepsi kılıç vurursa Haşimoğulları kime düşmanlık edeceğini bilmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o arada hicret yoluna çıkarken Hazreti Ali Efendimiz'i yatağına yatırıyor. Malum olayı biliyorsunuz. Ne diyor? Bende bunların emanetleri var. O emanetleri onlara ver. Şimdi baktığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vay hainler, vay alçaklar, beni öldürmeye mi geldiniz diyor. Bana suikast mı yapmaya geldiniz diyor. Ya benimle birlikte yakınlarıma, bana inananlara zarar mı vereceksiniz diyor. Hayır. Neyi düşünüyor orada? Bir duruş sergiliyor. Emanete riayet ediyor. bin dört yüz yıl sonra hala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı her namazdan sonra ve önce anıyorsak bunun temelinde işte bunlar yatıyor. Öyle bir şey yapmış ki o zaman belki biz yaşamış olsak derdik ya, ya Resulallah ne yapıyorsun? Kılıç çekelim. Onlar bize ne yapıyorsa biz de onu yapalım. Değil mi? Onu diyecektik ama Efendimiz ne yapıyor? Hayır, onların bende emaneti var. Bak işin şey tarafı da şu. Öldürmeye gittikleri kişiye o zaman öldürmeye gelenler emanet vermişler. Ne kadar enteresan değil mi olay? Bak Efendimizin emanete o kadar çok riayet ettiğini biliyorlar ki öldürmeye gelen kişiler bile emaneti ona vermişler. Efendimiz de ne yapıyor? Diyor ki ya Ali, gelecekler, sen de emanetlerini onlara iade et. O kadar önemli mi? Vallahi o kadar önemli.
Kendini öldürmeye gelen insanların bile emanetlerini veriyor. Şimdi biz bugünkü kafayla düşünelim. Farz-ı misal bunlar bize para verdi, altın verdi, şu verdi. Vay alçaklar, bizi öldürecekler ha. Paralarını alalım, altınlarını alalım. Gidelim deriz değil mi? Hatta daha varsa daha zarar verebileceğimiz onları da yapalım. Bunlar bizi yurdumuzdan ediyorlar. Bunlar bize zulüm ediyorlar. Sıkıntı veriyorlar. Efendimiz böyle mi yapmış? Vallahi hayır. Bu esnada Efendimiz kendini mi düşünüyor? Hayır. Telaşa mı düşmüş? Hayır. Bana neler neler etti hainler, alçaklar mı demiş? Hayır. Dememiş değil mi bunların hiçbirini? Ben de onlara aynısını yapayım, mallarını götüreyim, onlara zarar mı vereyim demiş? Hayır, hayır, hayır. Ne yapmış? Emanete riayet etmiş. O yüzden o gün gelen on iki tane adamın ismini bilmiyoruz ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hala her an anıyoruz. Niye? Çünkü Allah'ın o kadar çok hoşuna giden bir şey yapmış ki emanete riayet etmiş. Bunda ölüm riski var mıydı? Hazreti Ali Efendimiz'i de şehit edebilirlerdi, doğru mu? Ama Efendimiz ona rağmen ya Ali emanetlerini ver deyince hemen yatağa girmiş, Efendimizin yerinde o bulunmuş. Niye? Çünkü o da biliyor emanete riayet etmek imanın en önemli kolonlarından bir tanesi. Yani bu bahsetmiş olduğumuz konular o kadar ehemmiyetli. Yani sözünde durmak, emanete ihanet etmemek, yalan söylememek. Zaten bu başlı başına müminin hayatının sonuna kadar muhafaza etmesi gereken bir şey. Şimdi iki tane konumuz kaldı. Birinci konuyu işledik. Emanete riayet etmek. Efendimizin en çok yaptığı şey dedik. Sözünde durmak dedik. Bunun bir parçası. Liyakat bunun bir parçası. Adalet bunun bir parçası. Hanımlara güzel davranmak bunun bir parçası. Zamanı güzel kullanmak bunun bir parçası. Ve emanet insanı heyecanlı ve diri tutar dedik. Yani insan uyuyamaz. Birilerine bir şey daha anlatayım, bir şeyler daha yapayım, bir şeylerin daha mücadelesine gireyim diyerekten. Sözünde durmak. Bu zat tabi'in ya da tebe-i tabi'in. Abdullah bin Mübarek diye birisi var. Bu İmam-ı Ebu Hanife zamanında yaşayan, onunla ders arkadaşı olan birisi. Yani o zaman herhalde Emeviler dönemine denk geliyor bildiğim kadarıyla. Onunla beraber bulunan birisi. Şimdi bunlar bir savaşa gidiyorlar. Savaşta karşısında inançsız, putperest bir düşman var. Serhat kılıcı çekiyorlar, vuruşuyorlar, vuruşuyorlar, vuruşuyorlar. Tam namaz çıkacağı vakit Abdullah bin Mübarek Efendimiz diyor ki, ya diyor benim ibadet vaktim geldi. Senden rica ediyorum bir sakin duralım, karşılıklı sözleşelim. İkimiz de birbirimize kılıç çekmeyeceğiz bu dinlenme süresinde. Ben ibadetimi edeceğim, sen de bildiğini yap. O savaş vuruşma esnasında verilen arada namaz kılıyor kendisi. Ondan sonraki süreçte putperest olan, yani inançsız olan kişi de diyor ki ben de diyor kendime ait bir ibadetim var. Putuma tapacağım diyor. Sen de bana müsaade et, ben sana müsaade ettim diyor. Tam çıkarırken aklından geçiyor, diyor ki tam diyor öldürme zamanı diyor.
Rivayet böyle. Ama biz neye bakıyoruz? Asla değil, fasla verilmek istenen mesaja bakıyoruz. O arada bir ses duyuyor. Orada ayet-i kerime kulağında böyle çınlıyor. Diyor ki ahdinde dur, şüphe yok ki verilen sözün sorumluluğu vardır. İsra suresinde geçiyor bu. Ondan sonra diyor ki eyvah ben ne yaptım? Uyarı geliyor çünkü. Ondan sonraki süreçte putperest kafayı kaldırıyor. Ne oldu? Vallahi diyor böyle böyle. O düşman olan kılıç kılıca vuruştuğu zat diyor ki düşmanının karşısında dostunu uyaran ne için? Sözünde dur diye bir din haktır. Vallahi doğrudur diyor. Bak şimdi o temsilden belki senelerce anlatıp tesir edemezsin ama o temsille tesir oluyor. Demek ki temsil de bir emanet. Bu arada o zat bir rivayette Müslüman oluyor ve o savaşta Müslümanların safına geçiyor. Şimdi bize bunlar hikaye gibi geliyor değil mi? Halbuki bu duruşu muhafaza etsek insanlar bizim namaz kılmamızla, orucumuzla, sadakamızla değil de sözümüzün doğruluğuyla, emaneti muhafaza etmemizle iman edecekler. Ama maalesef bu temsilimiz zayıf. Bence siz de bu noktaları çokça görüyorsunuz ve çokça müteessir oluyorsunuzdur. Bir de yalan söylememe mevzusu var. Bu da Ebu Derda Efendimiz'den rivayet ediliyor. Ebu Derda Efendimiz'den naklen diyor ki yanına geliyor ve soruyor. Ey Allah'ın Resulü, Müslüman içki içebilir mi? Hatırladınız mı hadis-i şerifi? Efendimiz diyor ki içebilir, yanılabilir, günaha girmiştir diyor. Peki yine soruyor, Müslüman hırsızlık yapabilir mi? Yapabilir, yanılmıştır, günaha girmiştir diyor. Sahabe Efendimiz diyor ki peki Müslüman zina edebilir mi diyor. Edebilir, yanılmıştır, günaha girmiştir diyor. Ve sonuncusu, Allah bizi bundan muhafaza eylesin. Peki yalan söyler mi diyor. Efendimiz sırtını dayamış olduğu yerden hafif doğruluyor ve hiddetle cevap veriyor. Müslüman yalan söylemez. Müslüman yalan söylemez. Bir rivayette müminken söylemez diyor. Yani o denli ehemmiyetli ve önemli bir şey. İnşallah şu andan sonra Allah bize yalan söylememeyi hayatımızın sonuna kadar nasip etsin. Emanete riayet etmeyi bize hayatımızın sonuna kadar nasip etsin. Liyakati, adaleti, sözünde durmayı bize nasip etsin. Çünkü bunlar imanın olmazsa olmazı. Başta anlattım ya, imanla emanet aynı kökten geliyor. Eman etmek. Hani eman ver diyoruz ya, orada ne var? Emin olayım senden, eman ver bana. Yani bu noktaları yaşamayı hayatımızın sonuna kadar inşallah bize Allah Azze ve Celle nasip etsin. Temel nokta buydu. İnşallah tekrar tekrar duamız olsun. Emanete ihanet etmemeyi, yalan söylememeyi ve sözünde durmayı Allah Azze ve Celle bize nasip etsin. Efendimizin bugün maalesef unutulmaya yüz tutmuş sünnetlerini bizlere yaşamayı nasip etsin. Lillahi Teala el Fatiha ma'as salavat.
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Kovulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesan kitabı sizlerle. my bedestan nokta com'dan sipariş verebilirsiniz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.